Merhaba arkadaşlar, Hobi Zamanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere amigurumi maskot yapımını göstereceğim. Alize Puffy ile Fine'la bayağı bir ördük. Biraz da normal iplerle örmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde anahtarlığımız çok kolay, hemencecik yapacağınız bir model. Gerekli malzemeler için arkadaşlar ne kullandım? Bir tane Ee, anahtarlık. Bunu tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ben yapıştırma göz kullanacağım. Bunun için yapışkana ihtiyacım var. Bir tane işaretçi lazım. İşaretçiniz yoksa iple de e, işaret belirleyebilirsiniz. Evet, biraz da yünlere iki renk yün kullanacağım. Biri açık, biri koyu. Evet, maskotumuz bu şekilde çok tatlı, çok şirin oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Tığım da arkadaşlar bu arada iki buçuk milim. iki buçuk milim tığım. İpler de zaten amigurumi ipleri arkadaşlar. Evet, maskotumuza başlıyoruz. Şöyle öncelikle ipi bir dolayalım. yedi zincir çekiyorum. İpimi şu şekilde hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Tığımı geçirdim. Hemen öncelikle bir kilit yaptım. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi zincir çektim. İkinci zincirden en son çektiğimi değil bir önündekine batıyorum. beş tane tek yapıyoruz. Yani sık iğne. bir, iki, her aradan bir ilmek çıkartıyorum. üç, dört, beş. beş tane tek yaptıktan sonra son halkanın içerisine üç tek yapıyorum arkadaşlar. Aynı halkanın içerisine. İlkini yaptım. Aynı halkanın içerisine bir tane daha sık iğne. Aynı halkanın içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani toplamda üç tane sık iğneyi aynı halkanın içerisine yaptım. Şimdi zincirin diğer tarafına geçiyoruz. İpimi de arada yürüteceğim. Burada dört tek yapıyorum. Her aradan bir tane ilmek. İlkini yaptım. bir, iki, ipi de arkadaşlar arada yürütelim. Diğer arasına geçtim. İlmek arasına üç, ve dört. dört tek yaptım. Son halkanın içerisine iki tek yapıyorum. Yani artırma yapıyorum. Aynı halkanın içerisine bir tane daha ilmek geçirip artırmamı yaptım. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Ee, burada işaretçi kullanabilirsiniz. İp de koyabilirsiniz. İşaretçiniz yoksa. Hemen şu son ilmeğim. Son ilmeğin içerisine işaretçimi taktım. Devam ediyoruz. Evet. İkinci sıradayım. Bir artırma yapıyorum. Evet. Aynı yere bir daha batıyorum arkadaşlar. Burada bir artırma yaptım. Aynı halkanın içerisine iki defa batmış oldum. Artırmamı yaptım. Dört tek yapıyorum. Her aradan bir ilmek. Bir, diğer ikinci araya geçtim. Üçüncü aram ve dört. Dört tek yaptım. Üç defa artırma yapacağım. Yani her araya aradan iki tane ilmek geçireceğim. Artırma yapıyorum. İlk artırmam aynı halkanın içerisinde, bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. İki defa battım. İkinci artırmam ve üçüncü artırmam. Üç defa artırmamı yaptım. Dört tek yapıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dört tek yaptım. İki defa artırma yapıyorum. Evet, ilk artırmamı yaptım. İşaretçimi çıkartıp işaretçimin olduğu yerde de bir artırma yapıyorum. Toplamda iki artırma yapıp bir üst sıraya geçtim. Hemen işaretçimi takıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü, evet son artırmamı yaptım. En son iki artırma yapmıştık. İşaretçimi takıyorum. Üçüncü sıraya girdik arkadaşlar. Burada ilmek sayımız yirmi. Bir tek bir artırma yapıyorum. Tek artırma.
Evet, bir tek bir artırma yaptım. dört tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tekimi yaptım. Şuradan hemen biraz ip çıkartalım. Evet, dört tek yaptım. Bir tek bir artırma yapıyorum. Bunu üç defa tekrar ediyorum. Tek, artırma, bir oldu. Tek, artırma, iki oldu. Tek, artırma, üç. Evet arkadaşlar, artırmalar dikkat ettir, ettiyseniz eğer kenar kısımlarında, uç kısımlarında daha rahat dönelim ve örgümüzü büyütelim diye yapıyoruz bunu. üç defa artırma yaptık. dört tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tek yaptım. Bir tek bir artırma yapıyorum bunu. iki defa tekrar ediyorum. Tek, artırma, bir oldu. Tek, işaretçimin olduğu yeri çıkartıyorum. İşaretçimin olduğu yerde bir artırma yapıyorum. Evet, işaretçimin olduğu yerde de ikinci artırmamı yapmış oldum. Tekrar işaretçime takıyorum. Evet, üçüncü sırayı tamamladık. İlmek sayımız yirmi altı. Dördüncü sıradayız. Bir tek bir artırma yapıyorum. Tek, artırma. Evet, bir tek bir artırma yaptım. dokuz tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tekimi yaptım. dokuz tek yaptıktan sonra bir tek bir artırma yapıyoruz. Bunu iki defa tekrar ediyorum. Tek, artırma, Bir oldu. Tek artırma. Evet. Bir tek bir artırma iki defa tekrar ettim. Tekrar dokuz tek yapıyorum. Sayarak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tek yaptım. Bir tek bir artırma yapıp sıramı tamamlıyorum. Tek yaptım. İşaretimin olduğu yerde artırmamı yapıyorum ve sıramı tamamlamış oldum. Hemen son ilmeğe işaretimi takıyorum. Evet, ilmek sayımız otuz. yedi sıra arkadaşlar, artırma yapmadan yedi sıra, isterseniz on iki sıra da olabilir. Ben bunu yedi sıra ördüm. Araba için, araba kumandası için yapmak isteyenler olursa on iki sıra örmeniz gerekecek. Bu yedi sıra, ben on iki sıra öreyim. Aradaki farkı da görmüş oluruz. Artırma yapmadan arkadaşlar her aradan sadece bir ilmek sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yedi sırada örebilirsiniz. Küçük isterseniz, büyük olmasını isterseniz de on iki sıraya tamamlayın. Evet arkadaşlar, ben de tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, on iki sıra ördüm. Buradaki maskotumda toplamda yedi sıra örmüştüm. Aradaki farkı görmeniz için bunu on iki sıra yaptım. Devam ediyoruz. Sayarak yapıyorum. on beş tek yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tam köşe kısmı olacak arkadaşlar. Tam köşe kısmına girecek. Çünkü ağzı, ağzını yapacağız. Ee, hemen şimdi ne yapıyorum? on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim.
Evet, on beş zincir çekip işaretimin olduğu yere takıyorum. Bu arada da aradaki ilmek sayısı da on beş olması lazım. Evet, bir sık iğne yaptım. Şuraları da bir kontrol amaçlı saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş ilmek atlayıp on altıncı ilmeğe sık iğnemi yaptım. Evet arkadaşlar, e, sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şuradan <clears throat> toplamda on beş tane sık iğnemiz var. Hızlı bir şekilde yapalım. Evet. on beş tanesi sık iğne arkadaşlar zincirin üzerine yapacağım. İsterseniz bu şekilde, isterseniz de ilmeklerin arasından geçirip sık iğne yapabilirsiniz. Toplamda on beş tane olması lazım. üç ilmek atlamayalım. Sayarak yapalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ben burada ilmek atlamışım galiba. on üç. Şöyle aynı yere batıyorum. on dört, Şu boşluğa da batıp on beş yaptım arkadaşlar. Evet, yani toplamda ilmek sayımız hiç değişmedi. otuzdu, otuz. Hala otuz arkadaşlar. Şimdi işaretçimizi buraya takın. Şu an benim işaretçim kırıldı. Toplamda ilmek sayımız otuz. otuz değişmedi. İki sıra, iki sıra, e, artırma yapmıyoruz. İlmek sayımız otuz. Toplamda iki sıra örelim. Ben de hemen örüp geliyorum arkadaşlar. Toplamda iki sıra. Evet arkadaşlar, iki sıra tamamladım. İsterseniz buranın daha büyük olmasını istiyorsanız siz iki sıra değil de dört sırada örebilirsiniz. O büyütme ebatlarını siz keyfinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir tek yapıyorum. Bir azaltma. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? İlmeğin ön kanadını tığıma aldım. İkinci ilmek ilmeğin de ön kanadını, ikisini bir tığıma alıp yumaktan gelen ipi içerisinden geçirip hepsini aynı anda çıkartıyorum. Burada bir azaltma yapmış oldum. Bir tek bir azaltma yaptım. dokuz tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tekimi yaptım. Bir tek bir azaltma yapacağım. Bunu yalnız iki defa tekrar edeceğim. Bir tek yaptım. Azaltma yapıyorum. Şu gördüğünüz ilmeklerin ön kanadını tığıma aldım. İlkini aldım. Hemen ikincisini de tığıma alıyorum. İpimin içerisinden geçirdim. Tığımda iki tane ilmek var. İkisini aynı anda çıkartıyorum. Bir azaltma yaptım. Tekrar bir tek yapıyorum. Azaltma yapacağım. İkinci ilmek aramdan ön kanatlarını ipimi tığıma aldım. İçerisinden çıkarttım. Son kalan iki ilmeği içerisinden geçiriyorum. Evet, burada bir azaltma daha yaptım. İki defa tekrarlamış olduk. dokuz tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tek yaptım. Burada bir tek yapıyorum. Azaltma yapacağım. Ee, işaretçimi de çıkartayım hemen. Evet arkadaşlar, ilk ilmeğin ön kanadını tığıma aldım. Hemen ikincisini de alıyorum. Bu şekilde çıkartıp azaltmamı yaptım. Tekrar işaretçimi takıyorum. Evet, devam ediyoruz. Bir tek bir azaltma yapıyorum. Tek yapıyor, yaptım, azaltmamı yapıyorum. İki ilmeğin ön kanadını aldım. Tığımı çıkarttım. Son kalan iki ilmeği de içerisinden çıkartıp azaltmamı yaptım. Evet, bir tek bir azaltma yaptım. Dört tek yapıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dört tek yaptım. Burada bir tek bir azaltma yapacağız ama yalnız bunu üç defa tekrar edeceğiz. Tek yaptım, azaltma, tek, ikinci azaltmam, tek yapıyorum. Evet, bu da benim üçüncü azaltmam. Bir tek bir azaltma yaptık. Bunu üç defa tekrar ettim. Evet, dört tek yapıyorum. Bir, iki, üç, dört tek yaptım. Bir tek bir azaltma yapıyoruz. Bunu iki defa tekrar edeceğiz. Tekimi yaptım. Azaltma yapıyorum. Tek yaptım. İşaretimi çıkartıyorum. Evet. İki defa azaltmamı yaptım. İşaretimi geri takıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir azaltma yapıyorum.
Bir azaltma yaptım. dört tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir azaltma yaptım. dört tek yaptım. üç defa azaltma yapıyorum. Aynı arka arkaya. bir azaltma. İkinci azaltma. Evet, üç defa arka arkaya azaltma yaptım. dört tek yapıyorum. Şöyle pardon. dört tek yapıyorum. bir, iki, üç. Evet. dört tek yaptım. iki defa azaltma yapıyorum. bir işaretimi çıkartıyorum. Bir, iki. Arka arkaya iki defa azaltma yaptık. Evet arkadaşlar. Son sıradayız. Son sıra yedi defa azaltma yapacağım. Sayarak yapıyorum. bir işaretçi takmadım. iki, üç, azaltma yapıyorum. dört, beş, altı ve yedinci son artırma. Evet arkadaşlar, zaten böyle bir boşluk kalacak. Şurada C C yapıyorum, ilmeği geçirip burada ipimi kesiyorum. İpimi de halkanın içerisinden geçir, bir düğüm atmış oldum. Bunu da iç taraftan bir düğüm atıp bitireceğim. Evet, bu şekilde bitirdim. Evet, bu şekilde bitti. Dediğim gibi bunu siz daha da uzatabilirsiniz eğer istiyorsanız tabii ki.